Yatırımcı Gözüyle kanalının on birinci bölümünden herkese merhaba. Bugün yatırımcı eğilimlerinden, yani büyüyen ilgi ve değişen dinamikten söz edeceğiz. Yatırım dünyası son yıllarda büyük bir dönüşüm geçiriyor. Teknolojinin hızla gelişmesi, dijital platformların yaygınlaşması ve piyasaların küresel boyuta daha entegre hale gelmesiyle birlikte yatırımcıların ilgi alanları da hızla büyüyor. Artık bireysel yatırımcılar sadece yerel piyasalarda değil, küresel çaptaki fırsatları da değerlendiriyor. Çeşitli finansal araçlara daha hızlı ve kolay erişim sağlayabiliyorlar. Bu büyüyen ilgi yatırımcı eğilimlerin değişmesine ve finansal dinamiklerin yeniden şekillenmesine neden oluyor. Bugünkü videomuzda hem bu eğilimlerin arkasındaki nedenleri inceleyeceğiz, hem de şirketlerin performansını analiz ederken dikkat edilmesi gereken önemli finansal oranlara da yakından bakacağız. Bu oranlar yatırımcıların daha bilinçli ve stratejik kararlar almasına yardımcı olacak kilit araçlar sunuyor. Son yıllarda finansal piyasalara olan ilgi ciddi şekilde arttı. Özellikle dijital platformlar sayesinde artık herkes cebinden, telefonundan kolayca yatırım yapabiliyor. Borsa, döviz, kripto paralar derken seçenekler çoğaldıkça yatırımcıların ilgisi de katlanarak büyüyor. İnsanlar düşük faiz ortamı ve ekonomik belirsizlikler karşısında paralarını koruma ve değerlendirme derdine düştü aslında. Ama bu ilgi arttıkça riskler de büyüyor. Bu yüzden doğru analizlerle hareket etmek oldukça önemli olacak. İşte burada devreye finansal oranlar giriyor. Şimdi bu oranlarla şirketlerin performansını nasıl değerlendireceğimize Finnet iki bine bakalım. İlk etapta Finnet iki bine giriş yapıyorum. Ardından finansal analiz sekmesinden sektörel oran analiz sayfasına geçiş yapıyorum. İlk etapta sanayi sektörüyle çalışacağım. Ardından diğer sektörlere de göz atma fırsatımız olacak. Hemen sanayi sektörünü seçiyorum ve oranlarımı seçeceğim. Oranlarımı seçtikten sonra da bu oranları neden seçtiğimi sizlere aktaracağım. Hemen ben oranlarımı seçiyorum. Cari oran, likit oran, net kâr marjı, ardından fiyat kazancı seçeceğim. Burada aktif büyüme ve öz sermaye büyümesini seçiyorum. Borç kaynak oranını seçeceğim. Yabancı para net pozisyonu bölü öz sermaye oranını seçeceğim ve aktif devir hızını seçeceğim. Cari döneme göre listeleyelim. Analizi getirelim. Bu analiz bir şirketin döviz riskine karşı dayanıklılığını ve genel finansal sağlığını değerlendirmemizi sağlayacak. Döviz pozisyonu bölü öz sermaye oranı şirketin döviz cinsinden varlık ve yükümlülüklerinin öz sermaye oranını gösterirken diğer oranlar şirketin borçluluk durumu, likiditesi, karlılığı ve varlık kullanım verimliliği hakkında kapsamlı bilgiler sunuyor bizlere. Bu oranlar şirketin finansal riskini yönetme kapasitesini ve sürdürülebilir büyüme potansiyelini anlamamızda bizlere yardımcı oluyor.
Hemen sanayi sektörünü değerlendirelim. İlk etapta burada sektörel analizleri görüyoruz. İşte sektörün cari oranı iki nokta on birmiş. Ortalama olarak bakıyorum. Likiditesi yani likit oranı bir elli üçmüş. Net kar marjının ortalaması iki yüz otuz beş diyebilirim. F K'mız elli bir, aktif büyümemiz yüz yirmi, öz sermaye büyümesi iki yüz kırk beş, borç kaynak oranı kırk iki, yabancı para net pozisyonu bölü öz sermaye oranı negatif gördüğünüz üzere eksi yüzde altı nokta altmış bir, aktif devir hızı da sıfır nokta doksan yedi. Buradaki negatiflikten size biraz söz etmek istiyorum. Döviz pozisyonu bölü öz sermaye oranı negatif olduğunda bu durum şirketin döviz varlıklarının döviz borçlarından daha fazla olduğunu, yani dövizde net bir açık pozisyon yerine fazla pozisyon olduğunu gösterir. Yani başka bir deyişle şirket döviz borcundan daha fazla döviz cinsinden hani varlığa, nakit, alacak, yatırım ve benzeri bunlara sahip. Döviz pozisyonunun negatif olması genellikle olumlu bir işarettir. Çünkü şirketin döviz yükümlülüklerine karşı güçlü bir döviz varlığı vardır. Bu durum özellikle döviz gelirlerinin öngörülmediği veya dalgalandığı ortamlarda şirketi daha sağlam bir finansal yapıya kavuşturur. Bu oran şirketin döviz cinsinden varlıklarının ve borçlarının dengesini öz sermaye ile karşılaştırır ve döviz riskini yönetme kapasitesini gösterir. Döviz cinsinden borçları yüksek olan şirketler döviz pozisyonlarını koruma stratejilerini uygulamıyorsa yüzde otuzun üzerinde bir oran genellikle riskli olarak kabul edilir. Şirketin kur riskini yönetme yeteneği ve döviz gelirlerinin sürdürülebilirliği bu oranın yüksek olduğu durumlarda daha yakından izlenmelidir. Sonuç olarak yüzde on ile yüzde otuz arasındaki oranlar genellikle sağlıklı kabul edilebilir. Ancak sektörün özelliklerine, döviz gelirlerine ve kur risk yönetim stratejilerine göre daha yüksek oranlarda sürdürülebilir olabilir tabii ki. Hemen sanayi sektöründe yabancı para net pozisyonu bölü öz sermaye oranı büyükten küçüğe doğru sıralıyorum. Dikkat ederseniz otuzun üzerinde bayağı bir şirket var. Netaş geliyor iki yüz on sekizle. Y Teknoloji geliyor yüzde doksan dokuz, hatta yüzde yüz diyebiliriz neredeyse. otuzun altındakilere bakmak istiyorum biraz. Gözüme çarpanlar olacaktır. Mia Teknoloji, Anadolu Efes, Tofaş, Aselsan, Aksa gibi şirketler gözümüze çarptı. yüzde onun altında olanlara bakalım biraz. yüzde on yakınında Astor var, Aksen var. Logo geliyor. yüzde onun altında olanlar da var. Bu şekilde inceleyebilirsiniz sizler de. Otomotiv sektörüne geçiş yapmak istiyorum hemen. Ortalamalardan gideceğim ve sektör bölümünden gideceğim. Cari oran bir kırk dört, likit oran sıfır yetmiş dokuz, net kâr marjı dört elli bir, fiyat kazancımız yirmi iki, aktif büyümesi yüz üç, öz sermaye büyümesinin ortalaması iki yüz on altı, borç kaynak oranı yüzde elli beş, yabancı para net pozisyonu bölü öz sermaye oranı yine, yine negatif gördüğünüz üzere. Aktif devir hızı da bir kırk altı.
Ve yabancı para net pozisyonu bölü öz sermaye oranı hep otuzun altında ve genel olarak neredeyse yarısı negatif zaten. Neredeyse değil, hatta tamamı diyebilirim. Ardından demir çelik sektörüne bakıyorum. Yine negatif ortalaması. E, cari oranı bir kırk, likit oranı düşükmüş biraz, sıfır altmış üç. Net kâr marjı üç on dört, F K'mız on iki, aktif büyümesi yüzde yüz dört, öz sermaye büyümesi yüzde üç yüz on bir, yüzde üç yüz on iki, borç kaynak oranı kırk dört ve aktif devir hızı sıfır doksan dört. Buradan da demir çelik sektörünün içerisindeki hisseleri inceleyebilirsiniz. Ardından gelen bilişim ve yazılım sektörü. Yine ortalamadan gideceğim. Cari oranı iki otuz sekiz, e, likit oranı iki on bir, gayet okey. Net kâr marjı iki yüz otuz beş, F K'sı yüz beş, yüz altı diyebilirim. Aktif büyümemiz yüzde yüz elli bir, öz sermaye büyümesi yüzde yüz elli üç, borç kaynak oranı kırk bir, yabancı para net pozisyonu bölü öz sermaye oranı yine negatif, yüzde işte eksi bir nokta elli iki. Ee, aktif devir hızı da bir kırk yedi. Buradan yine aynı şekilde sektörün hisselerini inceleyebilirsiniz. Ardından enerji sektörüne geliyorum. Yine ortalamadan gideceğim. Cari oranı bir yirmi dokuz, likit oranı sıfır doksan dört, net kâr marjı altmış yedi doksan, fiyat kazancı yirmi beş, aktif büyümesi yüzde yüz otuz üç, öz sermaye büyümesi yüzde dört yüz iki, yüksek, güzel. Borç kaynak oranı yüzde otuz yedi, yabancı para net pozisyonu bölü öz sermaye oranı negatif gördüğünüz gibi yüzde yirmi beşe yakın, eksi yüzde yirmi beşe yakın tabii. Ee, aktif devir hızı da sıfır otuz dokuz. Yine aynı şekilde buradan da enerji sektöründeki hisseleri inceleyebilirsiniz bu analizimizle beraber. Sizler de Finnet ekibinde bu analizimizi gerçekleştirebilirsiniz. Şirketlerin döviz pozisyonu ve finansal sağlamlığını listeleyebilir, şirketin risk mi fırsat mı barındırdığına bakabilirsiniz. Bugün sizlerle yatırımcı eğilimlerindeki artış ve değişen dinamikleri ele aldım. Ayrıca şirket performansını değerlendirmek için kullanılan önemli finansal oranlara da yakından bakmış olduk. Yatırımcılar olarak bu oranları doğru şekilde analiz edebilmek, stratejik kararlar alabilmemiz için kritik bir öneme sahip. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.